Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. altı Aralık Cuma İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de sekiz koşulu bir programımız olacak. Ee, bizler tabii ki birinci dörtlü ganyan için önerilerimiz olacak. Altılı ganyanımız üçüncü koşuyla başlıyor. Ee, bizler vakit kaybetmeden hemen birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç saati saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde mailin bir koşuyla açılışı yapacağız. üç yaş Araplar bin dört yüz kum, sekiz safkanımız yer alacak dedik ama iki nolu Bay Kutluşah yarışta koşmayacak. Mertcan Çelik de start alacaktı. Koşmayacak ibaresinde görüyoruz sevgili dostlar. Evet, ben e, burada baktığım zaman üç nolu Safkan Kadir Tokoçoğlu eşliğinde piste çıkacak. E, yarın kazanma çok çok yakın ama ben dört nolu lider e, Karaca ile Muhammed Bilgin'le kuponumda işaretleyeceğim. Benim sıralamam üç ve dört bu koşu için önerilerim bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu. Şartlı dört dişiler aması üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum, beş safkan yer alıyor. Birinci dört, birinci üçlü ganyan ve yedi plasemiz bu koşuyla başlıyor. Evet, baktığım zaman e, yani burada bir nolu safkan Gökhan Kocakaya ile e, şansı bayağı iyi bir e, derecede e, görünüyor. Yani şansı e, bayağı yüksek gibi görünüyor. Ama bir tek yedi günlük aradan sonra pistlere dönmesi birazcık e, ben kafamda soru işareti oldu. Bunun yanına dört nolu safkan'da İlker Soyat eşliğinde piste çıkacak. İlave yapacağım. Tabii ki son koşusu derecesi kalmıştı e, İlker Soyat'ta. E, yirmi dokuz günlük bir dinlenme sürecine girdi. Tekrar pistlere dönüyor. E, burada e, dört nolu safkan'da iliştirmemiz doğru olacaktır. bir ve dört benim sıralamam bu şekilde olacak ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşu. Altılı ganyanımız başlayacak, saatlerimiz on dokuzu gösteren handikap on beş yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kuma çıkacak. Evet, yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada tuttuğum üç safkan var sevgili dostlar. Bu üç safkan hemen sırayla şu şekilde. Altınon Şimşek İzi yaptığı son üçüncülüğü gayet başarılıydı. Hatta iki üç boy gibi geç çıktı. Tamam, fark yedi ama Silla Tokat o gün gerçekten müthiş bir e, performans sergiledi. on beş boy gibi fark attı. Ondan önce koşusu bin iki yüzdeydi. E, İsmail Yıldırım'la start almıştı. E, yani burada Şimşek İzi Halil Yolaçı ile benim e, önereceğim e, Pardon, Şimşek İzi e, yanlış şeye baktı. İkincilikte ayrılmıştı bin altı yüz e, nemli kumda Muhammed Birbilgin'de. Özür diliyorum, yanlış bilgi vermeyeyim. Altınoğlu Şimşek İzi Halil Yolaçı'ya benim ilk tercihim olacak. İkinci atım dört nolu Safkan olacaktı tabii. Çağlar Tay, İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde ve de bir nolu Kazancı diyeceğiz bu koşuda. altı dört bir benim altılı ganyanın ilk ayında sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı dört dişilere mahsus dört ve kara Araplar bin dört yüz kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da Altınoğlu Samsat yaptı. Son koşusu İzmir'de bin dokuz yüz handikap on beşi Halil Yolcu eşliğinde gerçekten iyi bir performans sergiledi. Kazanmasını bilmiş. Şimdi mesafe kısaldı ama Samsat'tan yine ilginç bir koşu gelecektir. İlk tercihim altı. İkinci atım iki nolu Selce Hatun Mert Uyar eşliğinde. Bir nolu Çam Sakızı, e, Çam Sakızı İbrahim Sefa Söğüt'le ve de beş nolu Duygu Denizim diyeceğiz. Bu koşu için önerilerim altı iki bir ve beş şeklinde oluştu. Dördüncü koşudaki sıralama. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı iki. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz kum yedi safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, ben burada bir tane safkanı banko tercih yapacaktım ama sonra rakip hanesindeki safkanı da yazma durumunda kaldım. Ee, İzmir'de son koşusunu altı yedi boy gibi iyi bir performans sergileyip Mustafa Çiçek'le bin dört yüzü kazanma başarısı gösteren bir nolu safkan, yani bunu banko olarak tercih yapacaktım ama e, Bursa'dan çok formda gidecek olan İbrahim Sefa Söğüt'le e, Plato o Plomo, yani iki nolu safkan'da kesinlikle ihmal etmeyeceğim ben bu koşu için. bir ve iki benim sıralamam beşinci koşu için önerilerim bu şekilde oluşacaktır sevgili dostlar. Evet, geçelim altıncı koşu kısa vade sekiz üç ve Kore İngilizler iki bin yüz kum altı safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız e, bu koşuyla başlayacak. Evet, gruba baktığımız zaman yani Cefe'de Jefes e, olsun, e, iki nolu safkan, e, beş nolu Win for You, King Devil, Gold Jash, e, yani gerçekten iyi safkanların yine bir arada olduğu bir koşu. Yani baktığımız zaman son koşularını King Devil çimde kazandı. E, Win for You İzmir'de kısa vadeli bin dokuz yüz içinde burunla da olsa gerçekten müthiş bir koşu çıkarttı, kazandı. Son koşusunu kazanan Patrick Wilding, e, Mustafa Çiçek'le iki bin yüz metre kumunu kazandı Bursa'da. Çok formda geliyor. Yani ben burada şu safkanı ayıracağım dediğim zaman gerçekten e, Ayırdığım safkanın gelebilecek kapasitesi de var. E, formda isimler var. Ben burayı birden altıya kadar hepsi demek taraftarıyım sevgili dostlar. Ben buraya haş yapıp geçeceğim. Hiçbir safkanı ayrımsız. Şu safkan şöyle olmuş, bu safkan böyle olmuş. Fazla da irdelemeye gerek yok. Hepsi kalitesi ve gücü tartışılmaz isimler bir arada. Ee, ben birden altıya kadar yazdım mı rahat bir yarış izlemek istiyorum. Altıncı koşu bende hepsi olarak işaretli kalacak. Evet, yedinci koşu Maiden üç yaş Araplar bin dört yüz kum sekiz safkan yer alıyor. üç ile Altınoğlu Sarı Yusuf ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ilk tercihim beş nolu Küçük Ercan diyeceğim. Yaptığı son İzmir performansı Bekir Mert Mırık'la güzeldi, bin altı yüz metre kumda e, iyi bir performans sergiledi. Yine iyi koşacaktır ilk tercihim. Bir nolu Şanlanka son ikinciliği gayet başarılı. Devamlı iyi koşuyor ama bir türlü kendini meydandan dışarı atamadı. E, o da e, bin altı yüz Enes Bozdağ'la güzel bir ikincilik elde etti. Yazacağız. İki nolu Amurfalı Muhammed Mirbilgin'le ve de Altınoğlu Sarı Yusuf ekürleri de es geçmeyelim derim. beş, bir, iki ve altı benim yedinci koşu için sıralamam. Evet, geçelim sekizinci ve son koşu. Satış bir. dört yaşlı Araplar bin altı yüz kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada artık e, yavaş yavaş e, formuna da kavuşma başarısı gösteren bir uzun tay var. Nevzat Avcı'yı da üstüne bindirmişler. Yarın benim İzmir'de sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağında dört nolu uzun tay deyip kenara çekileceğim. Banko ismimdir. İkili, ikili için beş ve üç nolu safkanları rakip gördüğüm isimler ve de ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler olacak. dört nolu Uzuntay Nevzat Avcı'yla yarın benim bankomdur İzmir programımızda sevgili dostlar. beş ve üç nolu safkanlar ikili için önereceğim isimler. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir programında bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Antalya ile güzel bir başlangıç yapıp İzmir'de de güzel bir noktayı koyarız. Dileklerimi sunuyorum. Hayırlı cumalar, bol kazançlı bir gün bizlerin olsun. Allah'a ısmarladık.